Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün yeniden başka bir videoyla karşınızdayım. Bir takım kesim konular var, bir takım konularımız var. Konuşulması gereken, anlatılması gereken, ortaya çıkarılması gereken. Bunları konuşacağız. Bir yandan sohbet amaçlı, yani öyle nasıl anlarsanız işte. Konuşulması gereken konularımız şunlar. Eskiden de anlattığım gibi üstümüze gelen insanlar, hakkımızda konuşan, iyi veya kötü veyahut bizi yolumuzdan caydırmaya çalışan bir takım insanlar. Yine bu konu hakkında konuşacağım. Bu insanların amacı ne? Onları söyleyeceğim. Yani şöyle, o insanların amacı bizi tahtımızdan indirmeye çalışmak. Ha, tabii bu cümlemden sonra şöyle diyenleriniz olacaktır. Sen kendini ne sanıyorsun veyahut ne konumda olduğunu düşünüyorsun da taht mattan bahsediyorsun diyenler olacak. Haklısınız ama her insanın bir tahtı olmaz mı? Sonuçta herkesin bir yeri vardır. Tamam, biz yüksek meblağlı bir insan değiliz. Öyle ünlü, çok güçlü bir insan değiliz. Abonelerimiz ve Discord'daki arkadaşlarımız, ekibimiz de ona göre. Sayımız az, onu demeye çalışıyorum. Ama sonuçta bir iş başarıyoruz değil mi? Bir işle uğraşıyoruz. Tamam, bu işten bir para kazanımı olmak zorunda değil zaten, yok da. Olsa zaten size söylerim, kazanıyorum derim yani, bunu biliyorsunuz. Kendimizi bir yerde veya çok yüksekte görmüyoruz. Bunu öncelikle açıklayayım. Ama buna rağmen bazı insanlar bizim hakkımızda yalan yanlış bilgilerle konuşuyor. O bir şeyin yani kendi kendilerine tartışıyorlar, hakkımızda konuşuyorlar. Yani bir şey başaran insanların arkasından konuşulur. Ben bunu gayet iyi biliyorum. Demek ki bazı bir şeyler başarmışız ki, bazı insanların canını yakmışız ki arkamızdan konuşuyorlar, yüzümüze karşı konuşamıyorlar. Neyse, çok uzatmayayım. Şu çekiliş olaylarına daha yani anlamayan insanlar var. Yani anlatamadığımız insanlar var. Yani cidden daha benim bu çekilişlerin yaptığımı, yalan olduğunu söyleyen insanlar var mı? Demek ki var ki böyle yorumlar, böyle mesajlar alıyorum. Yani cidden bunu defalarca kez açıklamaktan bıktım. Benim yaptığım çekilişler tamamıyla gerçek. Wolf Team ve Valorant çekilişleri şu anlık, yani şu anki gücüm buna yetiyor. Bu iki oyun için çekiliş yapabiliyorum, hediye verebiliyorum. Wolf Team'den öne çıkalım ilk önce. Wolf Team'de yaptığım tüm çekilişler gerçek.
Wolf Team Joy Game şirketi bana belirli bir hak tanıyor. Ben de o hakla sizlere hediyeler dağıtıyorum. Yani ben de bir emir kuluyum. Onların şunu yap demelerine göre hareket ediyorum. Yani bu yanlış anlaşılmasın. Emir kuluyum derken şöyle mesela bir fiyat söylüyorlar. Fiyat derken yani 500 bin joy para kazanan isme ver diyorlar mesela. Bu konuda yani Wolf Team Joy Game şirketi benim arkamda olmasaydı bu çekilişleri yapamazdım. Yani düşünsenize, hani bazen 1 milyon joy para dağıtıyorum. Bazen 500 bin, bazen 100 bin. Bunlar gerçekten yüksek meblağlar, yüksek sayılar. Ve ben bunları sürekli yapıyorum. Hadi YouTube kanalımda ayda bir, haftada bir. Haftada bir ya da ayda bir. Bu yanlış anlaşılmasın. Discord sunucumuzda ise her gün yapıyorum. Düşünsene, her gün Discord'da 20 kişi, 30 kişi Wolf Team'de veyahut Valorant'ta hediye kazanıyor. Sen bunu paraya vursan abi, yani cidden bir düşün. Mantıklı hareket et. Gerçek parayla yapılacak bir şey değil. Çekilişle yapılır. Yani sponsorun olmadıktan sonra bunu kimse kendi cebiyle karşılayamaz. Bunu 1 milyon aboneli YouTube kanalı da karşılayamaz. 10 milyon aboneli YouTube kanalı da karşılayamaz. Bunu benim kanalım da karşılayamaz. Yani sponsorluk olmadıktan sonra bu yapılan çekilişler, bu benim yaptığım çekilişler karşılanamaz. Çünkü çok paraya tekabül eder. Valorant'a gelelim. Riot Games bana bir hak tanıyor. Az önceki yani Wolf Team hakkında söylediğim her şey burada da geçerli. Sizlere mesela ne kazanıyorsunuz? Mesela bir koleksiyon. Bir koleksiyon işte, herhangi bir koleksiyon. Siz de bana hesabınızı veriyorsunuz ki ben de o koleksiyonu atabiliyorum. Yani bir yandan bu hesap şeyiyle ilgili üstümde bayağı bir şüphe var. Bu şüpheyi aklınızdan kaldırmak için konuşuyorum yani. Wolf Team ve Valorant'ta hediye kazanan kişiler bana hesaplarını vermek zorundalar. Wolf Team'de bu tamamen Joy Game'in onaylı hareketidir, emridir, kararıdır. Valorant'ta da Riot Games'in onaylı kararıdır. Merak etmeyin. Herhangi bir açık, herhangi bir veri kaybı, herhangi bir işte çalıntı olayı olmaz. Çünkü arkamda koskoca oyun şirketleri var. Bunu net bir şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum. Çekiliş kazanan insanlar bana hesaplarını özelden, bu Discord olur, Instagram, Facebook, bunlardan birinden özelden bana ulaşın.
Hesap bilgilerinizi verin. Zaten orada diyorum ki özel mesaj olarak bana güvenip hesabını verdiğin için teşekkürler. İşlem gerçekleştiriliyor. Birkaç gün içerisinde hesabına hediyen gelmiş olacak. Bu işlemi bitirdikten sonra sana yazacağım. Yazdıktan sonra şifreni değiştir ki üstümde yük ve vebal kalmasın diyorum. Yani bunu madem yalan söylüyorum sizin gözünüzde, madem hırsızlık yapıyorum, neden böyle bir şey yapıyorum ardından şifreni değiştir deyip şifreni değiştir ve o hesaba bir daha giremiyorum diyorum. Güven kazanmak için değil. Bu şirket tarafından denildiği için yapıyorum. Üstümde bir vebal kalmasın diye. Ve bir yorum gördüm. Bu yorumu ben olumsuz karşıladım. Şöyle göstereyim o yorumu. Yani cidden böyle yorumlar hala yapan insanlar var mı? Hayret ediyorum yani. Ya ben bunu yani ciddi bir yorum olarak algıladım. Yani algılama şeyine göre değişebilir. Şöyle göstereyim o yorumu da. Diyeceklerim bu kadardı beyler. Umarım açıklayıcı olmuştur. Artık üstümüzdeki bu yük, bu iftiralar, bu çamurlar umarım gider. <sighs> Yani gördüğünüz yorumda ben yanlış anladım. Yani yanlış anladım derken şöyle açıklayayım. Yani hakaret anlamında anladım. Belki başka bir anlamda demiştir ama benim anlayış tarzım buydu o yoruma karşı. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım en yakın zamanda, en yakın tarihte bu çamur iftira atan kitleler azalır. Yani biteceğini zannetmiyorum. Biter diyemiyorum yani. Umarım azalır. Biz işimizin, ekmeğimizin peşindeyiz. Zaten biz bu yola oyuncu kardeşlerimizin, oyun oynayan oyuncu kardeşlerimizin yüzünü güldürmek amacıyla çıktık. Maksatla hareket edeceğiz. Bizi hiç kimse yolumuzdan saptıramaz, caydıramaz. Bu yoldan asla döndüremez. Biz tahtımızı kaptırmayacağız. Olduğumuz yerden daha fazla iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Bunlar siz değerli takipçilerim, destekçilerim, sevenlerim sayesinde olacak. İnanan kesimler zaten sonuna kadar inanıyor. İnanmayanlar için bir şey yapamam. Ama yakın zamanda anlarsınız doğruları söylediğimi. Keşke inansaydım dersiniz yani. Söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.